Enerji Kongresi'nde Biriz Enerji'nin standında Hakan Bey ile beraberiz. Hakan Bey, iyi fuarlar, iyi etkinlikler. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, iyidir. Evet, e, Biriz Enerji'yi anlatabilir misiniz? Biriz Enerji bünyesinde neler yapıyorsunuz?
Biriz Enerji bir teknoloji girişimi. Ee, bu firma e, yazılım e, ve mühendis kadrosuyla e, MapperX e, çatısı altında bir markalaşmaya giderek e, Türkiye'de e, olmayan, dünyada sayılı olan e, güneş enerji santrallerinde arızanın tespiti e, ve raporlanması ile ilgili bir yapay zeka yazılımı geliştirdik. Bu şu an Türkiye'de ilk ve tek e, yazılım olma e, yeteneğini sürdürmeye devam ediyor. Burada e, işimiz insanların tamamıyla işini kolaylaştırmak, ekonomik çözümler sunmak, e, verimliliği arttırmak. Yani şimdi güneş enerjisi yatırımları gittikçe e, değer kazanıyor, önem kazanıyor. Fakat yatırımcı enerji santralindeki panellerinin ne kadar arızalı, ne kadar verimli bunu tespit edemiyorlar. Edemedikleri için de bize bu alanda bir eksikliği, insan hava araçları üzerinde yetkinliğimizi bu alanda geliştirerek e, bu arızaların tespiti ve raporlanması ile ilgili bir girişimde bulunduk. E, şimdi burada iş e, bir harita mühendisi, bir elektrik enerji mühendisi e, olmadan tamamıyla otomatik e, bir yazılım yapmak için çıktık aslında yola. Bu süreçte e, dört yıllık bir Ar G E, sürecimiz var. E, işte insan hava araçlarıyla sahalarda bunların tekrar tekrar incelenmesi, testlerinin yapılması. Nihayetinde e, bu Sanayi Bakanlığı destekli Ar G İnovasyon Projesi olarak bir kanıtlanmış proje haline dönüştü. Şu an e, iki bin yirmi üç e, ayının başlarına doğru da dünya çapında e, bu yazılımı açarak hem ülkemize katma değer katmak, hem döviz getirisi sağlamak, hem de bu anlamdaki verimlilik kayıplarının önüne geçerek aslında karbon ayak izimizin e, dünyadaki yarattığı etkiyi bir nebze düşürerek katkı sağlamayı hedefliyoruz.
Çok güzel. Peki e, referans çalışmalarınız var mı?
E, tabii ki var. E, örneğin e, şu an e, çok büyük enerji santralleri olan Ankara'da Astor Enerji e, adında bir firmamız var. Bu firma e, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük e, enerji firması. Çatısında çok büyük bir güneş enerji santrali var. E, Ar G sürecimizde bize sağ olsunlar çok destek oldular. Burada e, İ S G kurallarını e, ön planda tutarak e, çatılardaki, sahalarındaki e, yüz elli megawata yakın e, güneş panellerini e, aylık olarak inceliyoruz. Onun haricinde diğer girişimlerimiz var. Ama nihayetinde e, dediğim gibi iki bin yirmi üç ayında e, dünya çapında bu yazılımı açtıktan sonra tüm dünyaya hizmet vermiş olacağız.
Merkez ofisiniz neredeydi?
Merkez ofisimiz Ankara'da, Çankaya'da.
Yani sizlere ulaşabilmek için sosyal e, medya ve iletişim e, kaynaklarını söyler misiniz?
E, bize asıl firmamız biriz enerji nokta com firmasından, adresinden ulaşabilirler. E, ama tabii dünya çapında globalde e, mapperx nokta com adresinden e, bu yazılıma ulaşabilirler.
E, peki e, yurt dışı talepleri de görüyor musunuz?
E, görüyoruz, e, hatta yıllardır da bunun girişimlerini e, çok önceden arz talep meselesi e, mantığıyla e, girişimlerde bulunduk. E, Yunanistan, Amerika, İngiltere, e, Dubai e, gibi ülkeler de şu an yazılımımızı bekleyen e, paydaşlarımız oluştu. E, ilk ilişkilerle orada bir know-how oluşturduk. O yüzden e, şu an bir önce bu yazılım bitsinler. Çok uygun e, maliyetlerle tamamıyla otomatik halde bu yazılımı e, kullanmak istiyorlar. O yüzden onlar da sık sık bizimle iletişime geçip ne yaptınız yazılım, ne oldu gibi böyle bir sıkıştırmaları da var açıkçası.
Tebrik ederim sizi.
Sağ olun.
Peki bizim e, YouTube kanalımızdan sizlerin arz talep noktasında e, kimler sizlerle iletişime geçsin? Bu konuda da e, aracı olalım isterseniz. Buradan da iletiniz isterseniz.
Düşünceleriniz ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi burada e, yeni girişimler olabilir, var olan girişimler olabilir. Bunlar tamamıyla yenilenebilir enerji kaynaklarında enerji mühendisleri, harita mühendisleri veya bu alanda dronlarla, yani insan hava araçlarıyla ilgisi alakası olan insanların e, bir girişim adı altında veya mesleği olarak sürdürdüğü işlemleri e, çok teknik bilgileri olmadan bizim bu yazılımları e, kullanabilirler ve faydalanabilirler.
Peki, çok teşekkürler. İyi fuarlar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Tüm YouTube kanalınızdaki e, abonelere de buradan e, bizim gibi e, genç girişimci adaylara e, bir nebze e, böyle motivasyon olsun diye aslında e, girişimlerinizden yılmadan yolunuza devam edin diye e, bir mesaj vermek de isterim.
Çok sağ olun.